Hardware Plus ofisinden herkese merhaba. Bu videomuzda editörlerimiz ve çalışanlarımızın hangi telefonları kullandığını ve memnun olup olmadıklarını, kendi telefonlarıyla alakalı düşüncelerini öğreneceğiz. Berkin abiden başlıyoruz çünkü şu an o tornavidası hariç kılıcı var, efendime söyleyeyim, e, küreği var falan.
Bu var. Arkada hepsi var.
Saygıda kusur etmekten korktuğumuz için abi ne kullanıyorsun diyeceğim ama şu an onunla çekiyorum.
Sağ ol. Şu an Tornavida kullanıyorum ben.
<laughs> Telefonum bende Note beş.
Takıp. E, ya şöyle aslında Note beş e, kullanıyorum. Çünkü hani biraz işin hikayesini anlatayım. Genellikle beni Sony kullanarak kullandığımı bilirler.
Anlat abi. Aynen.
Ama maalesef Sony e, burada e, gördüğünüz bir M beş var. Karşı yönden gelen şu an. Maalesef M beş e, MediaTek'in kötü niteliklerine kurban gitmiş bir telefon olarak görüyorum ben onu.
Hı hı.
Helio X ondan beklediğimizi bulamadık. Yani açıkçası mesela şu telefonu kullanırken, bu Huawei P sekiz kullanırken daha memnundum.
Aynen.
Tamam, suya falan dayanıklı değil vesaire ama hani benzer fiyat seviyesinde daha güzel malzeme vesaire. İşlemcisi daha iyi değil, yanlış anlamayın. Ama e, pil konusunda, e, M beş yani MediaTek'te, MediaTek'i niye sevmiyorsun sorusunun cevabı tek başına.
Pilde değil mi abi?
Halbuki A R M'den, A R M'dan ya da lisans alıp kendi işlemcisini yapan, e, Huawei, işte Kirin'ler vesaire. Zaten dergide yer verdik biliyorsun.
Hı hı.
Ben yazmıştım yine. E, yani çok daha iyi çıktı açıkçası. Grafik işlemcisi hariç.
Ama tabii Z, Z beşler gelince bu videoda Z beş olacak yani kompakt özellikle değil mi sende?
Tabii ki. De, kompakt veya işte Z, Z beş aramızda paylaşırız. Yani onu Z beşi ikiye böleriz.
<laughs>
Birisine kompakt, iki kişi Z beş, Z iki buçuk falan diye düşünüyorum ben. Şakası bir yana tabii. Hani Note beş güzel bir cihaz ama yani kalemi çok fazla kullanamıyorsun.
Note beşten memnun musun?
Ayrı konu. Hani tamam çok güzel çiziyorsun ama yani kalemin şeye değme hissini vermiyor. Kağıda değme hissini tabii ki vermiyor. Çünkü oleofobik kaplama dediğimiz şey üzerinde hani parmak izi falan tutmayan kaplama aynı zamanda kalemin gereksiz kaymasına sebep oluyor.
Hı hı.
E, kayınca da hani o ka-, kalem hissini alamıyorsunuz maalesef. Yani orası biraz şey yani hani, e, orta yol bulmaya çalışılmış ama tabii ki kalem bir kalem değil. Ama kalemle güzel şeyler yapabiliyorsunuz tabii. Ben ara sıra kullanıyorum, yazıyorum, çiziyorum. Note beşin sıkıntısı pilin hızlı bitmesi. Ama yanında gelen fast charge ile birlikte tabii ki o kadar, o kadar hızlı doluyor ki.
Hızlı hızlı çözülüyor.
Bak şimdi normalde, şimdi masamda yok, gösteremeyeceğim. Normalde ne vardır? Bir beş wattlık adaptörler vardır. Standart U S B'nin beş voltu artı bir amperdir. beş watt saat eder o.
Hı hı.
Bir de hızlı şarj aletleri vardır. iPad'lerde falan standart gelir. Hızlı şarj değil aslında onlar da hani başka bir standart. iki watt, e, on, e, pardon, on watt güç verir onlar. iki amper çıkış vardır. E, mesela ama Samsung'un mesela Note dörtte de vardı. O biraz daha iyileştirilmiş. Bu sırada kahve yapan ar-, arkadaşlarımız var.
Kahve servisi geldi.
Çok teşekkür ediyoruz. Kendisini görelim.
Afiyet olsun.
Kameranın arkasındaki sistem arkadaşımız.
<laughs> Ne anlatıyordun abi?
Ee, ne anlatıyorum? Hızlı şarj aleti anlatıyordum.
Aynen.
Note beş, Note dörtte geleni hatırlamıyorum. Kardeşimle almıştım Note dört çünkü. Note beşin içinden gelen cihaz şu. Ya
Bu arada ben de Note dört kullanıyorum.
evet.
Note dört. Bu arada Note dört alın yani, para vereceksiniz.
Ben çok ben çok memnunum.
Para vereceksiniz, Note dört alın. <clears throat> Pil de daha iyi gidiyor bu arada Note, Note beşten.
Evet, biraz biraz.
Ka- yani kardeşim de çok artık ka- aylardır kullanıyor. Ocak, Ocak, Şubat'tan beri kullanıyor. Biliyorum yani hani. O benim kadar şarj etmiyor. Ama şöyle bir şey var. Öyle bir mod var ki şarj aletinin Note beşe taktığını veya işte o yeni fast charging şeyini standart destekleyen şey taktığını anladığı zaman dokuz volt bir nokta altmış yedi watt veriyor.
Hı hı.
Yani on beş pardon amper, bir nokta bir virgül altmış yedi amper.
Abi müthiş bir hız ya. Ben biliyorum yani.
Yani on beş watt ele enerji veriyor ve hani böyle kırk beş dakikada falan neredeyse tamamen doluyor yani şeyiniz. Dolayısıyla hani o şeyi kapatıyor. Hani hızlı şarjla beraber o açığı kapatıyor aslında. <clears throat> Ama işte ben diyorum ki hala Z beş gelsin.
Z beş kullanayım.
Z beş kompakt, ben kompakt severgillerdenim.
Ben de şey diyeyim, ben şöyle bir daha göstereyim. Note dört kullanıyorum.
Ver abi.
Al abi. Z, Z üçten Note dörde geçtim.
Nokta.
Niye manyak mısın diyecekseniz büyük ekrandı isteğim.
Yo, hayır.
Z üçten şarjı bayağı daha kötü gidiyor. Ama hakikaten mesela yirmi dakika bir yer, hani evden çıkmamı yirmi dakika olsun. Bir o yirmi dakikada şarj edeyim. Çok ciddi rakamlar görüyorum.
yüzde elli falan görüyorsundur. kırk elli.
Güzel. Bir de ekran büyük falan, böyle bir şey izlerken falan çok mutlu ediyor.
Ee,
Kamera güzel.
bir de şey var tabii. Kamerada aynı zamanda sarsıntı, optik sarsıntı engelleme de var Note dörtte, O S dediğimiz.
Ay, o is.
Ee, dolayısıyla hani yani orada tasarım <laughs> olarak da hani aslında her türlü e, şey hani Note dört yani hani açık söyleyeyim.
Aynen aynen güzel. İşte pili çıkıyor, micro S D kart desteği var falan. Tam böyle power user telefonu yani böyle e, babalar, ben memnunum.
Evet. Biz seviyoruz. Bir de tutması daha kolay.
Note beşi tutması daha kolay değil mi abi ya?
Hayır değil. Arkası...
Bana öyle geliyor.
Bununla ilgili bir video çekelim. Berkin Note beşten neden soğudu diye bir video yapacağız. Bu videoda bunu açıklamış olayım.
<laughs>
Note dörtte olup da niye Note, Note dört diye yani yırtınıyoruz da sadece ekonomi değil, kullanım da daha kolay. Sebebini anlatacağım.
Tamam, ben de ben de o videoda Note beşi savunanlardan olmak isterim ya.
Çünkü kopya vereyim. İş, o istediğin kadar ol ama işte hakikati masaya vurup, e, seni yıldıracağımı ve yeneceğimi, alt edeceğimi düşünüyorum.
Tamam. Tamam, bunu yapalım.
Peki keman çalmakla Note beş kullanmanın ne, ne alakası var? O videoda bunda.
<laughs> Eyvallah abi, sağ ol. Şimdi telefon konusunda gerçekten acıklı bir hikayesi olan adam Murat Alibeyoğlu'na geldik. Neden?
Kelepir Note dört var. Kelepir Note dört var.
<laughs> Abi iki dakika, iki dakika bıraktık.
Kelepir Note dört. Sen Note
Sen şimdi hacı, biz seni biliyoruz. Sen bir OnePlus One tut, yani daha doğrusu bir OnePlus tutkunuydun. Elinde bir OnePlus vardı. Şu an baktığımda Sony'nin giriş segmentinde yer alan E dört G isimli bir telefonunu kullanıyorsun.
E dört G. Evet, dört nokta yedi inç, bir nokta beş gigahertz.
Neden? Sen OnePlus'ı anlat önce.
Yani ön, ön, arka kamera beş megapiksel, <laughs> ön kamera iki megapiksel.
<laughs>
Ee, ama, e, hani şöyle bir şey var, tamam, donanım olarak evet gerçekten çok düşük donanımda.
OnePlus'ı anlat.
Ya dur, dur oraya geçeceğim ama, e, hani küçük telefonları harbiden çok seviyorum.
OnePlus anlat lan.
Bu ta birinci nesil iPhone'dan birinci nesil iPhone'dan itibaren, e, o küçük telefonlardan çok şey, e, hoş buluyorum çünkü elde tutması, hani kontrolü daha iyi.
Adam o kadar acı duymuş ki bak OnePlus'ı anlatmıyor.
OnePlus'ta şöyle bir olay oldu. Ben OnePlus'ı çok istiyordum.
Evet.
Bayağı böyle, e, Almanya'da bir arkadaşımı gönderttim. Oradan o getirdi falan falan böyle bayağı uğraştım vesaire.
Ee, ne oldu? Bir sene boyunca çok güzel gitti her şey.
Ama bazı sorunlar da yaşıyordum ben.
E, dokunmatiğinde.
Dokunmatik falan aynen.
Dokunmatiğinde ama zaten o genel bir sorun zaten. OnePlus'ın hep dokunmatiğinde bir sorun vardı. Gerçi şeydi, e, yazılımsal bir sorundu ama sonra güncellemelerle biraz düzeldi ama gene ya şey vardı mesela, en büyük sorun hiçbir zaman gitmedi.
Hı hı. Sonra ne oldu?
Konuştuktan sonra e, kaldırdığın zaman kulağından bu üst taraftaki şey var ya, e, bilgi işte çekmecesi var ya, o sürekli bu şekilde açık duruyordu. Hani bir kere basıp kapatıp ondan sonra telefonu kapatman gerekiyordu. Öyle bir sorun vardı.
Hı hı.
Mesela ikide de donanımsal olarak o daha kötü. Ee, burada home tuşu var ya OnePlus'ın.
Hı hı.
OnePlus ikinin. O OnePlus ikinin home tuşu e, yatay düzlemlerde çalışmıyor.
Hmm.
Öyle bir sorun var. Hepsinde değil ama ilk partide özellikle böyle bir durum var.
Sen şu an niye bundasın? Ne oldu da buna geçti?
Ee, kendisi ha şöyle bir şey vardı. Ben e, yurt dışına yurt dışına çıkacaktım, evet.
Çalışmamaya karar verdi. <laughs>
Ee, Perşembe günü çıkacaktım. Salı böyle Taksim'de otururken e, Facebook'a girememeye başladı. Ay dedim gene modemde bir şey o sıkıntı oldu. Ben restartlayayım dedim telefonu. Telefonu restartladıktan sonra Cyanogen Mod Recovery'sinde açıldı durup dururken ve o recovery'den bir daha hiç çıkmadı. Bir süre telefonu kapalı bıraktım. Ondan sonra ondan sonra da e, telefon bir daha hiç açılmamaya başladı.
Buraya, buraya müzik verelim Mert.
Şu anda telefon açılmıyor.
OnePlus ikiyi almayı düşünüyor musun?
Kesinlikle hayır. <laughs> Benim şu anda e, düşündüğüm, almayı düşündüğüm telefon e, L G'nin yeni çıkacak Nexus beş X'i. Onu çok merak ediyorum.
Hı hı.
Ama tabii onda da hemen acele davranmayacağım. En azından ilk parti bir gelsin, ne olacak ne bitecek.
Hı hı.
İkinci partide alırım almazsa.
Parti derken bu eğlenceli bir şey mi oluyor şimdi?
Ee, evet.
Ben anlamadım.
İlk partisini yapıyorlar. Ondan sonra ikinci çocukları
İ- İki, iki, iki,
Evet olur.
ikinci partisini yapıyorlar.
ikinci grup daha eğlenceliymiş
Aynen.
Abi senin telefonun ne olmuştu falan <laughs>
abi. <laughs>
Abi telefon çok garip.
Yaratıcı basma.
Bir sene sonra teker teker çökmüyor ama mesela şu anda şarjı da şarjı bu arkadaş şarj etmiyor. Yani böyle temassızlık varmış gibi.
Telefon aksesuarlarıyla yalan olmuş.
Evet. Te, ya, te, temassızlık var gibi ama mesela telefonla alakalı bir sorun yok. Çünkü başka şarj aletini taktığımda hiçbir sorun olmadan şununla mesela çat diye alıyor, şarj ediyor.
Hmm.
Vay vay arkadaş, acıların çocuğu olmuş duruyor.
Çok çok.
Çok garip bir e, durum var.
İşte ağza buruna su.
Evet. Allah'tan şeyi kulaklığını almamışım. J B L kulaklığını alacaktım OnePlus One'ın.
Bir de kuru,
<laughs> O da bozulurdu.
Allah a- aynen Allah hani ha,
bir de kuru yer kalmayıncaya kadar böyle yani
<laughs> Aynen abi.
kırk dolar onu onu alacaktım, yok yani.
Kuru kuru yer kalmayacak. Ağza buruna suyu ihmal etmeyeceğim.
Evet doğru.
Şimdi bak senden daha acıklı bir senden daha acıklı bir hikayeye gidiyorum.
Bir toplayayım ucundan. Hadi bakalım.
Mert.
Oha o kadar mı? Ama o hakikaten o yani
Abi bak şimdi bak. Mert, hangi telefonu kullanıyorsun?
ben kullanmıyorum.
Ee, <laughs> ben telefon kullanmayı Note iki ile bıraktım.
bin sekiz yüz
<laughs>
<laughs> Yalan söyleme, biliyorum kullandığını.
Hala Note iki kullanıyorum.
bin sekiz yüz altmış model Graham Bell.
<laughs> İlk Note iki kullanıcılarından ama hala.
İkisini beraber kullanıyoruz zaten. Yanımdan ayırmadığım <laughs> yegane şeyim kablosu.
Ne oldu?
<laughs> Hala yaşıyor.
Seninkinin de bataryası öldü. Note iki aslında efsane cihazlardan. Bak hala kullanıyorsun.
Evet evet, hala efsane.
Ama
Bak mesela
Suyu aldı.
dört hala aktif
kalemi şurada basıyorum, aşağıdan çizmeye başlıyor <laughs> falan böyle.
<laughs>
Tamamıyla kafayı yemiş bir şekilde.
bir döndürsene. Şey yap.
Arkasını, sırt tarafını mı?
Aynen.
Bu e, çok çirkin bir şekilde soyulmaya başladı belli bir süre sonra.
Döndür. Evet.
Biraz şöyle belli oluyor renk farkından biraz
Müstehcen olmuş evet.
Evet fazla.
gitmiş.
Ve köşelerdeki e, soyulmalar da üst taraftan başlıyor. Şöyle bir yakından çek.
Ama abi yıl- kaç yıldır kullanıyorsun bunu? Dur netleyemedi.
İlk çıktığında aldım işte.
Heh.
İki buçuk sene ilk çıktı ne diyorsun?
İki buçuk yıl.
İki buçuk sene önce çıkmış olamaz zaten.
Yok ya işte. Lan üstünde
Abartı. İlk
En az iki buçuk sene
neler?
çıktığında aldım.
İlk
abi.
altmış altı var
çıktığında aldım değil mi?
Şu an Note beşle
oğlum bende.
Ben biliyorum, çok istiyorum onu.
çekiyorum bu videoyu. Çok mu istiyorsun?
<laughs> Evet, hatta şey yapmayı düşündük biz böyle maaşları ufak ufak toplayıp böyle gün gibi her, her ay birine telefon almayı falan planladık.
O yine. Hı. <laughs> Bak ilk bir sana bir Halbuoğlu'na.
<laughs> Ama
Önce sıra, sırada siz varsınız.
tabii tabii. <laughs> Vallahi H T C'ye hayır demem. <laughs>
<laughs> Ya artık sen Note ikiden kopmak istiyorsun anladığım kadarıyla.
Evet artık sıkıldım.
Sana bir Note dört alalım ya. Bu arada Note dört e, zincir mağazalarda bin sekiz yüz bin dokuz yüz liralara kadar düşmüş durumda kampanyasız.
Aynen. Abi çok ucuz. Aynen.
Mesela Teknosa'ya sordum abi şeyi. Onlarda bir şey var. Teknosa Mobil var ya hani.
Haha.
Taşırsan hattını biraz daha şey yapıyorlar.
G S M.
İndirim yapıyorlar falan filan.
Uygun. Ya Note dört bin sekiz yüz bin dokuz yüz gayet donanımına göre süper telefon bence.
Evet.
Şimdi ben patronlara çıkıyorum. Senin bu Note, yani telefon alın bana olayında söylerim aynen.
O ufaktan bir isyanımı çıtlatırsan sevinirim.
<laughs> Buradan aslında Volkan abi gideyim ya. Volkan abi. Ne kullanıyorsun abi şu an telefon?
Z üç.
Memnun musun?
Evet. Aa, genel olarak memnunum.
Neyden geçtin Z üçe?
iPhone beşten.
iPhone beşten. Şarj konusunda ağlıyor musun artık? Oha böyle bir şey varmış, gidiyormuş falan diye.
Ya tamam canım.
Şaşkın mısın?
Yani <laughs> şaşkın değilim tabii ki de, yani telefonun şeyine göre gayet normal bu. Hani boyutuyla alakalı, pili de büyük vesaire, artı stamina modu var.
Hı hı.
Gayet güzel.
Hı hı.
Ama hani büyük büyüklüğü konusunda şey, hani ben ellerim küçük olduğu için çok zor oluyor biraz daha.
Yine kız bakışına döndü. iPhone, iPhone'a dönmek ister misin? Z üçte iyi misin?
iPhone'un şarjı güzel olsa iPhone'a dönerim aslında. Hani o konuda değil.
Ha, bunun şarjı seviyorsun.
Hem şarjını seviyorum hem yani genel olarak şu anda iyi bir sıkıntı yaşatmadı bana da.
Anladım. Hayırlı olsun. Ko- iyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Sağ olun size de.
Sağ olun. Ben yukarı çıkıyorum. Patronların odaya doğru. Tıtın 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 tıtın. Tıtın tıtın. Ersin abi.
Selam.
Hangi telefonu kullanıyorsun? Memnun musun?
Hangi telefonu kullanıyorum? Görünüyor mu şu anda hangi telefonu kullandığım?
Yok ben zaten ezbere biliyorum. Herkes biliyor seni.
<laughs> Bir de bunu bir de bunu kullanıyorum.
<laughs> Ya Berkin abi de bu soruya tornavida gösterdi.
<laughs>
Siz şey misiniz abi?
Ben zarf açıyorum bununla işte bazı iletişim amaçlı kullanıyorum.
<laughs> Şöyle göstereyim.
Abi bir dakika, ben buradan tabancayı çıkartıp
<laughs>
<laughs>
masaya koyarmışım.
Seninle iletişim kullan kurmadığım zaman da bunu kullanıyorum biliyorsun. <laughs>
Yok ben bilmiyorum ama. <laughs>
Ben şey kullanıyorum, M dokuz kullanıyorum.
M dokuz.
Ama sadece M dokuz kullanmıyorum, onu biliyorsun. Gel, gel şöyle göstereyim sana.
Aynen. Şimdi H T C tarihi diyor burada.
Evet, ben de burada bir M dokuz seviyesi var. Herkesin rahatça görebileceği gibi M sekiz ve standart var.
Hı hı. M yedi.
M yedi, yani uzun zamandan beri M dokuz kullanıyorum.
Orada bir dakika Boğazkere'yi de gömmüşsün oraya.
<laughs>
<laughs> Onu da gösterdik yani.
Su içiyorum ben aslında.
<laughs> Hı.
Yani şu, şurada görüldüğü gibi. Ben M dokuz kullanıyorum. M dokuzdan memnunum biliyorsun.
Aynen.
H T C'den memnunum.
Ee,
Nesini en çok seviyorsun abi o telefonun?
Yaradan'dan ötürü seviyorum her şeyden önce H T C'yi.
<laughs> H T C'den ötürü.
Ee, şeyini, tarzını çok seviyorum.
Eyvallah.
Yani e, gö- bence görüntüsü çok çok iyi. Ee, onun dışında iyi bir telefon. E, tüm ihtiyaçlarımı karşılıyor benim.
Fotoğraf çekince arkadaşların dalga geçiyormuş diye söylentiler var abi. Onlara ne diyorsun?
Arkadaşlarım evet, ben fotoğraf çekip özellikle bu şey Hardware Plus e, ürün incelemeleri için stüdyoda mankenlerin fotoğrafını çekip paylaştığım zaman ütüyle mi çektirdin falan gibi yorumlar yazıyorlar altlarına.
Ütüyle mi çektin falan?
Ama tabii orada şöyle bir şey var. Stüdyodaki setup M dokuz için yapılmış değil. Profesyonel fotoğraf makinesi için yapılmış.
Ha o yüzden yani.
O yüzden şey çıkıyor, e, kötü çıkıyor fotoğraflar.
Eyvallah.
M dokuzun yoksa fotoğraf kalitesi kötü değil.
Peki abi. <laughs> Öyle, öyle diyorsan. Sen- sonuçta sen kullanıyorsun.
<laughs>
Ben bilmiyorum yani. Ben kullandım da.
Benim şey M dokuzda çektiğim fotoğrafları e, sosyal medyada paylaşırken taken with M dokuz, taken by M dokuz diye etiket koyuyorum zaten.
Aynen aynen.
İstiyorsan inanmayanlar açsın onlara baksın yani nasıl fotoğraflar çektiğim M dokuzun.
Tamam. <laughs> Tamam şimdi.
Niye gülüyorsun? <laughs>
Ya ben beğenmiyorum kamerasını da telefon güzel şimdi ona laf etmeyeceğim.
Ben de seni beğenmiyorum ama birlikte çalışıyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Ne yapalım yani?
İşte aynen sen de ona laf etmiyorsun.
<laughs>
Şimdi burada daha garip bir olay var. Yıldıray abi bizim Apple'dan sorumlu devlet bakanımız gibi bir şey yani Apple seviyor. Ama şu an aşık olduğu başka bir telefon var.
Evet, S altı Edge Plus.
Abi sen normalde şimdi iPhone kullanıyorsun. iPhone altı.
Yaz aşkıymış o onun.
Evet.
<laughs>
<laughs> Ö- ö- Önce bir iPhone'la alakalı düşüncelerini öğrenelim.
<laughs> Geçici bir aşk ama çok beğendim. Kullanıcı dostu. Çok çok basit.
Seviyor musun?
Şöyle değerlendirelim. Apple'ın kendi bakış açısı bu. Nasıl bakıyor? Diyor ki benim kullanıcım en kolay nasıl kullanır? Uygulama geliştirirken de böyle, işletim sistemini geliştirirken de böyle.
Hı hı.
Tüm yenilikleri zaten Apple'dan görüyoruz.
Tasarımı da güzel zaten.
Tasarım da güzel. Ya herkesin kullanabileceği bir telefon yapıyor. Android biraz daha profesyonel kullanıcı için aslında.
Peki son dönemde hep, ya bu çok iyiymiş falan diyormuşsun abi.
Bu bu evet ya bu böyle böyle bir şey yok.
S altı Edge Plus. O niye?
Ya bir kere ekran kalitesi inanılmaz güzel. Yani ben Apple'dan daha güçlü buluyorum ekran kalitesini.
Hı hı.
Sonra Samsung'un da yine kullanıcı dostu uygulama içi geliştirdiği küçük şeyler var. Ee, nasıl söyleyeyim, eklentiler var ve sadece arayüz değil.
Arayüzü falan çok o da iyi.
Mesela örnek veriyorum. Maildeki bir e-postanı tek hamlede silebiliyor olman bile çok güzel.
Hı hı.
Ee, sonra S M S'lerde sık S M S attığın kişilerin üstte yuvarlak toplarda çıkıp hani daha sık kullandığın kişilere kolayca ulaşabilmeni sağlaması çok güzel. Ee, yazışmalar arasında diyelim ki WhatsApp kullanıyorsun veya işte diğer uygulamalara Messenger kullanıyorsun. Aynı anda geçtiğin zaman çok hızlı geçiyor.
Hı hı.
Bunlar çok güzel özellikler. Ben her zaman Samsung'un da çok iyi bir te- telefon üreticisi olduğunu düşünüyorum. Hatta Android telefonlar içinde en iyilerinden biri. Bir numarada Samsung, iki, iki numarada Sony, üç numarada H T C diye değerlendiriyorum.
Abi hı hı. Sana desek ki bundan sonra sadece bir telefon kullanma hakkın olacak. Ya iPhone altı ya S altı Edge Plus. Ama ya ikisi beraber değil. Bir tane seçeceğim ve hep o olacak.
Zor bir soru ya.
Ne dersin?
Valla. Yani şu bir hafta sonra cevaplayayım ya. Bir hafta daha kullanayım.
<laughs>
Çünkü daha cuma günü başladım.
Okey.
Cumartesi, bugün pazartesi yani. Üçüncü gün.
Bir hafta sonra bu konuyu tekrar konuşalım bence. Ne dersin?
Berkin abi de Z beş gelince bir daha çekelim dedi. O zaman da ikinci parti, o da Z beş istiyor.
Evet, Z beşin tabii arkası aynalı olanı bence kızlar için çok ideal olacak. Yani direkt kendini görüp sen
Aynen.
Ben de bekliyorum onu.
istediğin pozu verebiliyor olman çok çok muhteşem bir şey.
Kızlar için çok ideal olacak ya. <laughs>
<laughs> Niye abi, saçlar uzun oradan mı ya?
<laughs>
Ha ben şeyi merak ediyorum. E, Yıldıray'dan başka Samsung telefonları övgü düzen başka arkadaşımız oldu mu ofiste?
Bu kadar değil ya. Hani ben de severim Samsung.
Değil, değil mi?
Ben, ben de Note, Note dört kullanıyorum şu an, memnunum da.
Ara, ama
Hani Yıldıray abi ayrı seviyor.
içinizde, içinizde bence en çok Samsung kullanan benim. Bak Alpha kullandım, S altı kullandım, S beş çok uzun süre kullandım.
S altıyı bayağı uzun kullandın.
Tabii.
Alfa, Alfa'yı herkes kullanır. Olsa ben de kullanırım Alfa.
O çok küçük be abi.
Yani
Yok çok şık da çok küçük o telefon.
Alfa Samsung'un bugüne kadar yaptığı en güzel telefon.
Evet, dış görünüş olarak katılıyorum da.
Her anlamda en güzel, en iyi telefon.
Pili falan bit gitmiyor.
Fiyat, fiyatı, e, tasarımı falan kıyasladığımız zaman
Fiyat gitmiyor. Şey, batarya.
bu Edge özelliğinin lokalizasyonunu da güzel yapmışlar. Mesela Hürriyet'in uygulaması var Edge'in içinde. O da iyi.
Bir sürü hediyeyle falan geliyor içi.
Bildirim alırken, e, Türkçe içeri, Türkçe kaynağa da sahip oluyorsun. Bu çok önemliydi mesela. Samsung'dan bunu görmek güzel. Veya işte bir, yerel bir yayıncıdan da bu anlamda bir uygulama geliştiriyor olması da çok güzel mesela.
Hı.
Bunlar da çok hoşuma gitti. Bence güzel olmuş. Edge, Edge de hayatımıza yeni bir kısa katmış.
Hem Apple sever hem Samsung sever. Dünyada tek adam Yıldıray
Evet evet.
e, şeyi merak ediyorum.
abi.
Aynen öyle ya.
E, Berkin ya da Murat ya da aşağıdan başka bir arkadaş sekiz yüz on işlemciyle herhangi bir cihazla ilgili herhangi bir şey söyledi mi?
sekiz yüz on. Ya Murat abi OnePlus'a ağladı.
Okey. Hı hı.
Mert garibim Note iki kullanıyorum. Onun acındırmasını yaptı.
Ha, ba- şey bana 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 telefon alın dedi öyle mi Mert?
Be- Berkin abi A- aynen aynen dedi videoda görürsün abi, maaşlardan bir arttıralım bana Note beş alalım dedi.
<laughs>
Bir de kıtayı da şey tutuyor, çıtayı yüksek tutuyor.
Note beş istiyor bir de.
iki yedi yüz öyle.
Berkin abi de ben şu an hani Z beş gelsin bekliyorum dedi. Ben Note dörtten vermiş, Snapdragon sekiz yüz onlu bir senin var şu an.
Ha, anladım. Şeyi e, Z beş bence de iyi bir telefon olacak.
O kompaktını istiyor.
Kompaktı iyi fiyatlı bir çözüm olacak bence de. Ben de öyle tahmin ediyorum e, şeyde.
Aynen. De küçük ama güçlü telefon isteyenler için tek zaten. Hem küçük hem güçlü, yok başka öyle.
Ben Z beşin e, işte sekiz yüz on sonrası bir işlemciyle şey yapıp piyasaya çıkıp iyi işler yapacağını tahmin edebiliyorum.
Abi Z beşte ama o işte sıvı soğutma falan filan, o termal macun muhabbetleriyle ısınmayı çözmüşler sekiz yüz ondaki. E zaten o problemin şey, işlemcinin de tek problemi ısınmaydı. O bitince sorun da kalmamıştır işte, gelsin de.
Hı hı. Gerçi ben benim M dokuzun çok fazla ısındığını hatırlamıyorum ama. <laughs>
Ya buna da fotoğraf gibi abi, şimdi yorum yapmayayım yani.
Abi bence de ya.
Bu, bu kadar mı sadık bir kullanıcı olur yani?
<laughs>
<laughs>
Biz ama şimdi bak mesela sana bir şey göstereyim.
Gü- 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 gün çok mu soğuktu?
Bu küçük uygulamalar var ya ve bazı şeyleri işte fotoğrafların üzerinde işte saç takıyorsun, peruk takıyorsun.
Göster abi. Aynen.
Şimdi benim böyle sevdiğim bir abim var.
Aynen.
Ee, bir fotoğrafta poz vermişti.
Tamam.
Ondan sonra biz onu şu hale getirdik. Çok keyif aldım. Şu hale getirdik.
<laughs> Dur abi, net diyeceğim bir dakika.
<laughs> Çalıştık.
<laughs> Bunu kendi Samsung'un kamera uygulamasıyla beraber.
Evet, bir küçük uygulamayla bu hale geldi.
Of ya, çok rezil.
Nefis oldu. Paylaş, sosyal medyada paylaşmayın falan diye bana çok <laughs> ısrarla geldiği için
Sosyal medyada paylaşmıyoruz şu anda.
Çok aynen aynen.
paylaşmıyoruz YouTube kanalında.
Şu an yaklaşık on bin abonesi olan kanala gitti şu an.
<laughs> Aynen öyle ya.
Bak ben, ben de sana şöyle bir
Çok selamlar.
İsim...
güzellik göstereyim. Gel videoyu kapatmadan önce.
Bu arada isim soy isim neydi abi arkadaş?
Arkadaşın değil mi? Bak bakar mısın şu güzelliğe?
Abi M yedi yalnız amma soyulmuş ha.
Hı?
M yedi bayağı patates olmuş.
Ama ben bunu çok düşürdüm elimden.
Evet evet bayağı yani yoğun kullanılmış da bak şunlar
Yani hani
Belki en uzun süre kullandığın telefon M yedi diye.
tertemiz.
M yediyi ve çok uzun süre kullandım ve bence M yedinin bu tozlu tabii ki şimdi dolapta durduğu için de.
Bak bunlar tertemiz mesela abi.
Ay, M yediyi çok düşürdüm elimden. Şuralarına bir iki üç kere havuz kenarında falan düşürdüm.
Evet evet.
Bir de bu telefon şöyle düşüyor genellikle.
Ama bir şey olmamış şey olarak.
Ee, bu çok iyi durumda. Satıyormuşum gibi anlatıyorum ha şimdi yani.
<laughs> Kaç, kaç, kaça, kaça bunlar abi?
<laughs> İşte şeye göre ne derler, tale-, talebe göre yaparız bir
Anlaşır mıyız?
Ersin koleksiyoncu.
güzellik.
Ersin koleksiyoncu şey değil.
Bakar mısınız?
Of, H T C koleksiyoncusu.
Ben hayatta satmam bunları canım.
Evet.
Kullandığım hiçbir telefonu satmam.
Bak kameralar nasıl değişmiş abi, küçükten büyüğe.
Güzellik böyle bir şey işte Kerem.
Aynen. Yok ya, dış tasarımda şimdi hakikaten şu telefonların eline kimse sökemez.
İçi de güzel. Hiç kimseyle ilgili kötü bir şey düşünmüyor mesela. <laughs> Bak oradan şey geliyor.
Bak bak bak. Dırın dırın
<laughs>
<laughs>
dırın.
Çakal geliyor oradan. <laughs>
A- arkadaşım diye şöyle.
<laughs> Kapacak.
Bir saniye.
Ha, ha şimdi şey yapacak böyle hani, e, bul karıyı al paracılar var ya, tık
Hem boyutu hem işlevi Ersin.
Aynen.
tık tık diye hepsini kapatacak böyle.
Alı, alı gidecek.
<laughs> Şöyle.
Ama Note beş de hakikaten o H T C'nin şeyine yakalamış yani kalitesini.
Çok iyi, çok.
Yok, Note, Note beş de güzel görünen bir telefon.
Şu kasa süper ya.
Ayrıca şey de güzel. Hem önden hem arkadan, yani S altıda da.
Hmm. Ha bu gerçi Edge bu. Note beş değil o.
Edge bu, Note beş değil bu.
Note beş benim şu an çektiğim.
Note beşte çekiyorsun zaten.
Ee, şey bir telefon. O da yakışıklı bir telefon. Ama pahalı işte.
Aynen. Abi Türkiye'de her telefon pahalı ya.
Gidiyorsun galiba.
Gidiyorum.
Okey, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Oğlum gene gel.
Yine gel arada sırada.
Tamam. Son show odaya da gireceğim. İrem. Sema. İrem tabii senin haberin yok. Video çekiyoruz. Dur.
Aa.
Sema senin ünvanın ne ya?
<laughs> Hangi alanda soruyorsun? Hardware Plus için mi yoksa emlak noktası için mi?
Hardware Plus için çekiyorum videoyu şu an.
Ee, görüntü yönetmeniyim.
Tamam. Görüntü yönetmenimiz, hangi telefonu kullanıyorsunuz? Memnun musunuz?
L G G dört kullanıyorum.
Memnun musun?
Memnunum. Gayet iyi. Kamerası çok iyi.
Nesi iyi?
Kamerası çok iyi.
Hı hı.
Kamerasından çok memnunum. sekiz megapiksel ön kamerası var. on altı megapiksel de arka kamerası var.
Vay, öğrenmiş bunları. Ben bilmiyordum bunları bildiğini.
Yani kullanıyorum. Gayet iyi. Onun dışında ben küçük elli bir insanım ve telefonu tek elle kullanmayı tercih ederim çoğu zaman.
Hı hı.
Mesela Sony falan kullandığım zaman ya da Samsung'un bu metal arka kapakları kullandığım zaman genelde kayıyor ve telefonu bu şekilde düşürüyorum. Ama bunda öyle bir sorun yaşamıyorum çünkü arkası deri kaplı ve böyle bir oval bir şekli var.
Hı hı.
Tutup tek elimle tek elle kullanabiliyorum, tek parmakla. Ve bu beni gayet iyi hissettiriyor. Kolay ve kolay.
Şarjı nasıl gidiyor?
Şarj gayet iyi. Yani iki gün oluyor ve ben unutuyorum onu şarj etmeyi.
İki gün.
Evet, yani çok iyi gidiyor.
Oha, çok iyi gidiyormuş.
Gayet de kullanıyorum yani. İki, ikinci günün akşamına artık evet şarj edeyim, sabah hani alarmım çalsın diyorum. Gayet iyi yani.
Evet, mutlu bir G dört kullanıcısını dinledik. <laughs> Sen ne kullanıyorsun? Ay dur, senin, seninki acıklı bir hikaye. Biliyorum, dur.
Bir dakika, bir dakika.
Bir acıklı da sende var.
Bir dakika.
Dur kabımı çıkartayım da.
Dur. Modelini söyle.
Grand iki Samsung.
Grand iki. Ay çok karanlık.
Evet.
Memnun musun?
Ama neden? Ama neden? Şimdi e, bir yıl oldu telefonu alalı.
Evet.
Aldığımda çok memnundum.
Tamam.
Ama işte bu Samsung gönlümüzün efendisi. Ben bir Android kullanıcısıyım. O yüzden hoşlanmıyorum. Ve e, <laughs> gerçekten evet şu anda oynuyorum.
Nasıl kameraya oynuyor şu an ya? <laughs> Yok Android yok şu.
<laughs> Hayır hayır bir dakika söyleyeceğim. Bütün şikayetlerimi bildireyim ya.
Ha.
Ee, Samsung'un tek problemi can ciğer kuzu sarmasıdır ki elindeki çok iyi bir Samsung cihazı. Bunu söyleyeyim.
Niye Samsung'a yürüyorsun onu anlamadım şu an.
Seviyorum aga.
Tamam eyvallah.
Şarjı güzel değil ama iyi dayanmıyor şarjı.
Da kime?
Trollemek istemem
Kavga
Bir
videoyu ama şarj
çıktı.
dakika, bir dakika, bir
<laughs>
yani.
dakika, bir dakika. O L G kullanıyor. Gelmiş Samsung'la ilgili yorum yapıyor. Bir dakika arkadaşım. Ben kullanıyorum.
Ya siz kız bakışına gelsenize ya.
Hayır. Ee, kırıldı ya.
<laughs>
Telefonum kırıldı. Bir de yanları soyuldu.
Kırıldı. Ama düşürmüşsündür, o yüzden kırılmışsın.
Düşürmedim. Kullanıcı hatası değil.
Kendi kendine durduk yere kırıldı mı?
Evet, bu çıt çıt yerleri kırıldı arkasından ve gerçekten özen göster.
Ha. Onun dışında bir sorunu var mı telefonun?
Ee, onun dışında bir problemim yok. Ee, ve bana yetiyor mu dersen bana yetmiyor. Çünkü biliyorsun ben çok sosyal ağları kullanan bir insanım.
Aynen. Gönlünde hangi telefon yatıyor bir sonraki almak istediğin?
Oh. Elimdeki.
Note beş.
Note beş mi?
Evet. <laughs> Alacağım.
Peki.
Note beşi alacağım.
Patronlar içeriki odada biliyorsun değil mi? İstersen.
Yo, istersen kullanabilirim, onu biliyorum.
<laughs> Tamam.
Ama almak benim olsun isterim yani.
Peki.
Ama Samsung candır.
Sen bir Samsung'a yürüdün bu videoda ama.
iOS.
Hadi bakalım.
E, yürüyeceğim tabii ki.
<laughs> Bir Note, Note beş göndersin diye mi yapıyorsun bunları?
Belki gönderin.
<laughs> O zaman iyi çalışmalar diliyorum.
<laughs> Yok yok. Teşekkürler.
Evet, bu videoyu da artık burada kapatalım. Görüşmek üzere.